Merhaba arkadaşlar, Burcuca TV'ye hoş geldiniz. Bugün 25 Temmuz 2021 benim doğum günüm. İyi ki doğmuşum. Bu zamana kadar doğum günümü kutlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Bu sene de bir değişiklik yapıp doğum günü organizasyonumu kendim yapmak istedim. Daha doğrusu yaklaşık bir ay önce Instagram'da denk geldiğim bir sayfa vesile oldu buna. Sayfanın içeriğini inceleyip hemen sayfa yetkilileriyle iletişime geçtim. Bütün işlemlerin ardından onlar da sağ olsunlar doğum günümü kutlayıp bana fotoğraf ve videoları gönderdiler. Biraz sonra bunları sizlerle birlikte izleyeceğiz. Öncelikle bu sayfayı kuran, düşünen, yapan, icraata geçiren, emek harcayan herkesten Allah razı olsun. Gerçekten çok zor ve çok güzel bir proje. Rabbim yollarını açık eylesin. İnşallah daha fazla kişilere ulaşmalarını nasip etsin onlara. Sayfanın adı Pastamızı Çocuklar Üflesin. Köylerdeki belki de daha önce hiç pasta yememiş çocuklara pasta ulaştırıyorlar. Onların mutluluğuna, mutlu olmasına vesile oluyorlar. Tabii ki böylelikle bizler de bunları görmüş oluyoruz. Aslında bu videoyu paylaşmamın sebebi ben oradan gördüm, bana vesile oldu. İnşallah benim videomu da izleyip birilerine vesile olurum. Daha fazla kitleye ulaşmış ve daha fazla çocuğu mutlu etmiş oluruz. Beni tanıyanlar bilirler çocukları ne kadar çok sevdiğimi, onları mutlu etmek için elimden geleni yaptığımı. İnşallah Rabbim nasip ettiği sürece de böyle devam edeceğim. Umarım çok fazla çocuklara ulaşabilirim. Ve lafı daha fazla uzatmadan buyurun videoyu izleyelim birlikte.
Evet, gönlü güzel insanlar, bugün de Ağrı, Doğu Beyazıt, Akçukur köyündeydik. Buradaki minik yavrularımız ile yaş günü pastalarınızı paylaştık. Desteklerinizden dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize bin minnet.
İyi ki doğdun Burcu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Burcu Yıldırım. Her şey sizin için çocuklar demişler. Çok teşekkür ediyoruz.
İzlemiş olduğumuz bu videolar bana geldiğinde çok mutlu oldum, çok duygulandım. Yani çok ağladım. Çünkü oradaki çocukların o mutluluğunu görmek, gözlerindeki mutluluğa, yani kalplerinin bir tık da olsa hızlı atmasına vesile olmuş olmak insanı gerçekten çok mutlu ediyor. İnşallah söylediğim gibi yani bu projeler artar, daha fazla kişiye ulaşır bu videolar, daha fazla kişilere vesile oluruz ve daha fazla çocuk mutlu olur. Onlar mutlu olunca yani bizler de mutlu oluyoruz. Kendi çocuklarımız yani elinde bulundukları olanaklardan, tabii ki herkes elinde bulunduğu olanaklara göre yapıyor. Biz bir alıyorsak onlar daha fazlasını istiyorlar. Yani tabii ki çocuk olduğu için kıyamıyoruz ama oradaki çocukları görünce ben kendi adıma konuşayım. Tabii ki Rabbim bilir ne kadar <laughs> şükretsek gerçekten az. Daha fazla şükretmem gerektiğini halime anlamış oldum. Bazen istediğimiz bir şey olmadığında ne kadar mutsuz oluyoruz. Ama oradaki çocuklar o pastayla, onları üflemeyle o kadar çok mutlu oluyorlar ki. Ve şimdi bir video daha bırakacağım size. Yani memnuniyetsizlikten bahsettiğim gibi buradaki videoda küçük Havva'nın yani elindeki bir taneyle nasıl yetindiğini göreceğiz. Buyurun.
Prenses, bu çorap seninmiş. Aa, bak bunlar senin. Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Bir tane daha ister misin Havva?
Yok.
Bir tane yeter mi?
Evet.
Aferin sana Havva. Sen çok akıllı bir kızsın.
Havva'yı izlerken eminim duygulananlar olmuştur. Çünkü ne kadar yetişkinler görüyoruz. İhtiyacı olmasa bile hep daha fazlasını, daha fazlasını istiyorlar. Ama oradaki o küçücük kalbiyle bir tane çorap alıyor ve ikinci teklif edildiğinde onu almıyor, onun kendisine yeteceğini söylüyor. Umarım hepimiz bu şekilde olabiliriz. Elimizdekilerle mutlu olmaya çalışabiliriz. Tabii ki insanoğlu yani nefsimize zor yani karşı gelmek bazen zor gelebiliyor. Umarım nefsimizi köreltebiliriz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir önceki videomda da söylediğim gibi umarım birilerine vesile olabilirim. Umarım daha fazla kesime ulaşır. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.